Bu hafta yılın son yeni ayı Vedik astrolojiye göre Yay burcunda 20 Aralık tarihinde gerçekleşiyor. Bu yeni ay kökten bir şeyleri değiştirmek anlamında bizi farkındalığa davet ediyor. Yanlış temele oturmuş hedefler, sırf alışkanlık oldu diye yürütülen yollar, bize ait olmayan inançlar ve gerçeği artık içsel olarak bastıramama, ya ben artık bunu yapamıyorum, dayanamıyorum diyebilme hisleri çok kuvvetli. Bu yeni ay senin olmadığın yerden alıp seni ait olan yola doğru hazırlıyor. Bu hafta bu yeni ayın enerjisiyle büyük kararlar alma, büyük laflar söyleme, büyük büyük eylemlere geçme. Çünkü yeni yılla birlikte zaten alman gereken sorumluluklara doğru hizalanıyorsun. Bu hafta kendine şu niyetle şu soruyu sorabilirsin. Ben bana ait olmayan yükleri bırakmaya hazır mıyım?